Gelmişken bari biraz daha böyle fazla fazla kazalım. Evet, şu an gidelim. Şu an 3. bölüme geçeceğiz. Pardon, 4, 5. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an 5. bölümdeyiz. Evet, şu an 5. bölüm, 5. bölüm, 5. bölüm. Şu an 5. bölüm, 5. bölüm, 5. bölüm. Yo, 4. bölüm. Ne 5'i? Yo, aynen 5, 5, 5. 5 yarım saat. 15 dakika, 15 dakika yapmayacağım. 10 dakika, 10 dakika. Şu an yarım saat oldu. Aa, birazdan bir videonun sonuna gelelim. Ne yapıyorsun lan? Ben bunu niye bakıyorsam dur bakmam lazım, bakmam lazım. Aynen aynen. Aynen aynen. 17 tane almışım ya oradan. Kitaplık yapmam lazım. Şunu kır. Ne kitaplığı lan? Büyü masası yapacağım. Şu obsidyenler de bendeymiş. Hemen büyü masasını yapalım bir tane. Bir tane büyü masası yaptık. Güzel. Büyü masasını böyle koysam. Kılıcıma evet basamıyorum. Tamam, şunları da al. Nereden bu? Heh. Öncesi de burada. Böyle çok tuhaf durmadı mı? Neyse. Neyse hemen. Dur. Kitap bendeymiş. Ayazda yürüyendir. Buraya benim botum nerede? Bot. Botu çıkart. Bota hemen çarpalım bunu. Giy hemen bunu. Bir şey söyleyeceğim. Botu bir çıkartsana. He.
Tamam. Benim lapise ihtiyacım var. Bu burada dursun. Ha, çekmiştik değil mi? O zaman çekelim. Sonra yok, soba koymayalım. Şunu koyalım. Bunu niye koyamıyorum? Ha, sadece tahtalarımı koyabiliyor. O zaman bunları da koyalım hemen. Bir daha. Şunları bir pişsin. Bunları buraya koyamıyorum ya. Neyse. Hemen şunları koyalım. Şunu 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 koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koyma. Bunu ver bana. Bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamam. Bunu koy. Bunu koy. Bunu buraya, bunu buraya, bu da buraya. Şu an yok lan, 5. video bitti. Evet, 5. video bitti. Şu an 6. videodayız. Ben de 5 5 deyip duruyorum. 6. videodayız. O zaman hemen 2 bir şey yapalım. Ne yapalım? 10 dakika 10 dakika mı keseceğim ben bunu? Çıldıracağım. Neyse. Yatak çok uzak diyor. Oğlum yatak nasıl çok uzak diyor lan? Baksana buradan şey yapıyor, buradan yapmıyor. Buradan yap, pardon buradan yapıyor ama öbür taraftan yapmıyor işte. O zaman benim birazcık bloğa ihtiyacım var. Bloğum var. Şöyle birazcık şunların hepsini ver bana ya. Şu blokların hepsini ver. Dur. Bana şuradan hemen şey ver. Şu kazmayı onaralım. Oha. 8 taneydi, 4 tanesini aldı lan. Terbiyesiz. Bir tanesini alınca önceden Max Ammo'ya yakındı lan. Nereden gideceğim ben oraya? Nereden gideceğim? Lapis almaya. Buradan gidelim. Buradan aşağıya. Çoğunlukla ben zaten bu böyle yerlerden inmeyi sevmiyorum diyecektim de. Abi. Şu an benim oradan birazcık kazmam lazım. Hatta videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.